Günaydınlar, günaydınlar. Sabır, sabır, ya sabır. Belki de akıllanır diyen şifalanan güvercinlerim, hepimize günaydınlar. Belki de akıllanmıştır diye gökyüzü bizi testten geçiriyor bugünlerde. Satürn Koç burcundaki retrosunu bitirip Balık'taki retrosuna bugün itibariyle başladı. Şubat ayına kadar, iki bin yirmi altı Şubat'a kadar Satürn Balık burcunda retro yapacak. yirmi dokuz derecelerde, analitik derecelerde sıkıntılı çalışabileceği birkaç günden bahsediyoruz. Önemli gökyüzü durumdur arkadaşlar. Hangi konularda sorumluluklardan kaçtıysak iş, kariyer hayatımızda özellikle bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Hayallerimizi gerçek ve somut şeyler için adım atmamızı söylüyor. Takıntılardan kurtulun, kendimizi feda edercesine kurban psikolojisine girmeden, yalnızlık ve depresyon hırkasını giymeden bu süreci atlatalım. Görüşürüz.